Ardımda bırakıp birçok şeyi, gidiyorum kendimden az biraz öteye. Kendi karanlığımdan kaçıp da senin nurunu istercesine. Geliyorum her adımda, yaklaşıyorum her nefeste biraz daha sana. Kendimden tamamen vazgeçmişçesine. Sığınacak tek liman sensin. İçimde beni taşıyan gemileri yakmış olsam da, beni sana kavuşturacak sığınağım sensin. İçim koca bir umman, yüreğimde her ne varsa, senin yüreğinin kıyılarına vuran sensin sevgili, evvel ve ahire uzanan tek liman.